Herkese merhaba. Aktüel Ajanda kanalıma hoş geldiniz. 2 Mayıs 2025 BİM aktüel ürünlerine gelin hep birlikte bir göz atalım. Kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Bayberry 125 cc motosiklet 47.500 lira. Ape Rider orta süspansiyonlu Buffalo elektrikli bisiklet 29.000 lira. Küba katlanabilir Speedlight Pro ince teker elektrikli bisiklet 14.950 lira. Katlanabilir BM5 Pro elektrikli bisiklet 15.900 lira. One S Mini elektrikli bisiklet 10.900 lira. TCL 43 inç Full HD Android Smart LED TV 9.990 lira. TCL 32 inç Full HD Android Smart LED TV 5990 lira. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set 9250 lira. Kumtel halı koltuk temizleme makinesi 3790 lira. Kumtel cam set üstü ocak 2690 lira. Kumtel mutfak baskülü cam 229 lira. Kumtel dijital siyah baskül 329 lira. Kumtel baharat öğütücü 229 lira. Kumtel gıda termometresi 89 lira. Kumtel turbo siyah cam ankastre set 8950 lira. Kumtel hassas mini cep baskülü 129 lira. Philips toz torbası süpürge 5490 lira. Heyfer şarjlı süpürge 4750 lira. Nature Love uzaktan kumandalı Bluetooth hoparlör 545 lira. Polo Smart makyaj fırçası temizleme cihazı 349 lira. Pilli mini abajur 99 lira. Aynalı fan 279 lira. Como 4 kişilik aile çadırı 9900 lira. Oktagon 8 kişilik aile çadırı 26.900 lira. Dayton X-Large şişme kamp matı 2290 lira. Smooth Comfort çift kişilik şişme yatak 4990 lira. Easy Travel uyku tulumu 1690 lira. 58 litre tekerlekli buzluk 8950 lira. 15.1 litre buzluk 2750 lira. North Pacific çift katmanlı aile çadırı 6 kişilik 4299 lira. North Pacific balkonlu çadır 6 kişilik 4499 lira. North Pacific iglo tipi çadır 6 kişilik 7790 lira. North Pacific otomatik çadır 5 kişilik 1599 lira.
Cibinlikli hamak 799 lira. File tente çadır 7 kişilik 1990 lira. Kamp duş ve giyinme kabini 999 lira. Fonksiyonel kamp sandalyesi 2499 lira. Portatif kamp sandalyesi 599 lira. Kampçı sırt çantası 1499 lira. File organizer 159 lira. Çift bölmeli şişme mat 1699 lira. Uyku tulumu 759 lira. Şişme kamp yastığı 239 lira. Katlanabilir alüminyum kamp masası seti 1799 lira. Taşınabilir güç istasyonu 7900 lira. Stanley 1.3 litre outdoor termos 1699 lira. Stanley yemek termosu 1150 lira. Büyük fonksiyonel kamp baltası 899 lira. Katlanır portatif mangal 899 lira. Paslanmaz çelik yemek pişirme seti 1090. Emaye tencere seti 699 lira. Çanta formlu piknik matı 249 lira. Paslanmaz çelik bardak 219 lira. Katlanabilir matara 229 lira. Pro seramik portatif ocak 999 lira. Altı kanatlı rüzgarlık 399 lira. Çakmaklı pürmüz seti 399 lira. Gaz kartuşu 129 lira. Kartuş tüp 99 lira. Lisanslı çocuk kamp sandalyesi 299 lira. Kamp sandalyesi 289 lira. Plastik kollu kamp sandalyesi 299 lira. Tabure 119 lira. Solar ısınan katlanır su deposu 279 lira. 3 şeritli sensörlü kafa lambası 249 lira. Portatif katlanabilir tuvalet 799 lira. Kamp lambası 149 lira. Aydınlatmalı taşınabilir fan 649 lira. Makaralı renkli şeritli led aydınlatma 549 lira. Alüminyum el feneri 229 lira. Çok amaçlı el aleti 499 lira. North Pacific halat 329 lira. North Pacific çadır ipi 89 lira. North Pacific 12'li çamaşır askısı 159 lira. Beşli karabina seti 109 lira. Çadır kazığı 119 lira. North Pacific curling oyunu 359 lira. North Pacific hobi olta seti 599 lira. North Pacific sahte balık çeşitleri 49 lira. North Pacific sahte balık 99 lira.
North Pacific beşli olta zili 55 lira. North Pacific olta misinası 149 lira. North Pacific balıkçı makası 59 lira. North Pacific onlu sahte balık klipsi 59 lira. North Pacific onlu silikon sahte yem 69 lira. North Pacific onlu fosfor 49 lira. North Pacific beşli silikon yemli jig head 89 lira. North Pacific balık kavrama aparatı 79 lira. Güral porselen 24 parça çift dekorlu yemek takımı 1990 lira. Hisar Optima yemek kaşığı altılı 299 lira. Hisar Optima yemek çatalı altılı 299 lira. Hisar Optima tatlı kaşığı altılı 249 lira. Hisar Optima tatlı çatalı altılı 249 lira. Hisar Optima çay kaşığı altılı 199 lira. Ambos çelik derin tencere 699 lira. Ambos çelik karnıyarık tencere 699 lira. Ambos üçlü kapaklı çelik pişir sakla seti 599 lira. Ambos alüminyum döküm sahan 349 lira. Ambos alüminyum döküm kek kalıbı 349 lira. Bonera emaye yuvarlak saklama kabı seti 699 lira. Benante iki bölmeli kahvaltı tabağı 59 lira. Porland dörtlü desenli porselen pasta tabağı 399 lira. Bonera emaye tencere 449 lira. Benante dikdörtgen tabak 79 lira. Porland ikili desenli porselen kahve fincan seti 249 lira. Çaydanlık 699 lira. Lav altılı Eda çay bardağı 119 lira. Lav üçlü Keops su bardağı 99 lira. Lav altılı Keops kahve yanı su bardağı 119 lira. Lav üçlü Keops meşrubat bardağı 109 lira. Rakle üçlü desenli meşrubat bardağı 139 lira. Chefs derin tencere 449 lira. Chefs tava 249 lira. Cam kurabiyelik 119 lira. Cam sürahi çeşitleri 109 lira. Cam ayaklı dondurma tatlı kasesi 109 lira. Dondurucu saklama kabı 49 lira. Kapaklı şeffaf buzdolabı organizeri 85 lira. Hasır ekmeklik 229 lira. Oval hasır tepsi 299 lira. Ayakkabı kutusu 65 lira. Pirinç süzgeci 24,5 lira.
Temizlik seti 199 lira. Cam sıvı sabunluk çeşitleri 99 lira. Fonksiyonel askı çeşitleri 32,5 lira. Hobby Life tek fiyat plastik ürünler 25 lira. ABS valiz çeşitleri küçük boy 579 lira. ABS valiz çeşitleri orta boy 679 lira. ABS valiz çeşitleri büyük boy 769 lira. Dagi kadın pijama takımı 549 lira. Dagi kadın pijama takımı 599 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf 195 lira. Mezonet ikili mutfak havlusu 59,5 lira. Çift kişilik nevresim seti 599 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf 149 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 279 lira. İkili yastık kılıfı 59 lira. Punch kırlent kılıfı 179 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 199 lira. Sıvı geçirmez yastık alezi 65 lira. SM Comfort terlik 329 lira. Koltuk örtüsü 199 lira. Cüzdan 139 lira. Omuz çantası 329 lira.